Görünmüyor senin?
Ne?
Ama ben de bozu kaldık.
Kameranı açsana ya.
Bozu bendedir, tamam.
Dur Bozo'ya istek atayım. Ya olmuyor ki. Boz almıyor.
Yazgül nasılsın? Rüya iyiyim canım. Sen nasılsın? İyi misin?
Efendim arkadaşlar takip edin yeni hesabım. Takip edin.
<clears throat> Ne yapıyorsun? İyiyim sağ ol canım. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ee, Asena sana bir şey söyleyecektim. Papatya abla. Sen misin? Sen burada mısın?
Valla Hazal dede kız. Bozo.
Ben ne kız? Yayından düştüm.
Yayında düşüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Yemekte dürüm yaptık biz.
Ses geliyor mu arkadaşlar?
Dur ayıp etmedim. Kendim çıktı.
Dekti bozo.
Ah.
Tamam.
Hazal sen niye çıktın?
E beni alsana.
E, beni alsana P K başladık.
Sen yankı Dur yankı yap, yankı bile.
Tamam P K'dan sonra alın beni.
Yankı yap, yankı yapıyor bile daha iyi. Yankı yapıyor.
E, tamam. Hazal.
Efendim.
Demek bu Azo sana yürüyor değil mi?
Ya e, eskiden Emir bir hemen haber da arkadaş olarak
Hoş geldin. He.
işte şimdi kıskanmış gibi meğer beni rezildi ki.
Ya espri yapıyor aslında.
Aha.
Mesela onun derdini anladın mı? Beni rezil ediyor.
Espri yapıyor, espri.
Sen kaç ay bunu moderatörüydün?
Ben eskiden onun moderatörüydüm. Biz yayın yapıyorduk. Ben o, o yayın yapıyordu. Sonra işte ben onunla çok konuştum telefonda.
Görüntüler açtım arkadaşlar.
Abla var yukarıda.
Ay teşekkür ederim.
Ee?
İstek aldım, teşekkür ederim canım.
Sonra işte e, böyle şey oldum, ondan sonra beni rezil ediyor her yerde.
Teşekkür ederim kurbanım. Kız espri yapıyor, espri seçti ama. Bu espri yapıyor.
Allah Allah. Demek öyle ha. Yayıncılık eğitimini ondan aldın.
Ah. Hayır ben zaten eğitimciyim.
E kızı şimdi sen onun moduydun ya. Şimdi sen baktın bu nasıl yalan konuşuyor. Bu nasıl yayın yapıyor.
Yok ya.
Eğitimi ondan aldın işte.
De, eskiden biz bu e, Azat'la konuşuyorduk.
Tamam da hangi anlamda konuşuyordunuz? Moderatörü mü diye yoksa manita senden hoşlanıyor muydu?
Teşekkür ederim canım.
Arkadaş olarak.
Teşekkür ederim. Çok güzelsin Yazgül, Yazgül abla. Bak. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ya ya memleket kış kış hayran ete ya.
Ederim. Her yerde kadehine kırkaşı.
Ya va çerdi va halete çerdi Yazgül.
Vallahi jilizan orun diyor pır belazı saçar koyru şu tenikim. Yüzümü şey iz alacağım. Kömür alacağım bile yüzüme süreceğim.
Ha bu Hazal başına bir şey getirmesin senin bu güzelliğini kıskanıp.
Ha, ey Azat.
Kızı valla benim bu Hazal'ı hiç gözüm tutmuyor ha. Reşi, Reşe'den beklenilir ha.
Ama eşiden beklenir bak aman aman.
Yok yok vallahi çok misafirperver Allah yukarıda var. Çok misafirperver öyle kız kardeşi ailece beni çok seviyorlar. Ben annesiyle de konuştum, abisiyle de konuştum. Yengesiyle de konuştum, kız kardeşi hepsi bu akşam benim için geldi. Bana yemek getirdiler, bana çay kahve ısmarladılar, çok misafir.
Ya aslında bu sana yakın oturuyor. Sen aslında Hazal'la takılman lazım hep.
Öyle yapmışım zaten, aynen öyle yapmayı düşünüyorum. Zaten bana yakın.
Davaro geliyor mu?
Davaro?
Ha, dur Davaro ala. Ben sen Davaro bir de Hazal.
Tamam. Burada davaro var meral. Kani ava ko me gele mera aslan abi te okula şu. Başka başa tıkladı.
Evet. Ha, okey başı.
Sen yemeği mi?
Bir Allah razı olsun, Allah yerini doldursun.
Sen ye. Ama
Dur hele bakayım Davaro ne yapıyor? E, Yazgül kızı teci ne yapacağını e, Davaro müzakir de bu eş benim yeni sevgilim var.
Ya çabuk ben ben Davar'a güvenmiyorum ya.
E, ya tamam da te, te tiştek verme bakalım bizim
Tamam alsana tamam ye.
Davaro <laughs> der.
biz
Denizi de alalım deniz.
Evet deniz anlamış ki bu sefer denize nuska yapacağız ben abi.
biz şu şeyi yapsaydık e, adı ne? E, televizyon parasını alsaydık.
Boze, hem bu tane ne vereceğim?
Ee, bozu.
Ha.
Biliyor musun? Seyirci. Ama kalksın birazdan yerim bunu. Ee, Bozu abi.
Ha.
Davaroyu da al, ben de al, dörtlü yapalım.
He he öyle yapalım. Aynen.
Ben bir kahve yapayım, Türk kahvesi. Olur mu?
Yo yo aşkım ben çok içtim vallahi içmiyorum.
İçer misin? Valla.
Yemin ederim. Allah razı olsun. Çay içtim, kahve içtim, yemek yedim. Teşekkür ederim.
Ne kahve? Ee, Papatya abla burada mısın sen?
Bu yemeği
Çok güzel bir eline sağlık. Rabbim yerini doldursun inşallah yedim vallahi.
Papatya abla burada mısın sen?
Teşekkür ederim.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ama Bozu eğer biz denize aldık yayına ya biz ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Burada şey burada da.
Denize şimdi bir büyü yapmamız lazım. Nuska yapmamız lazım.
Ya biz aslında Deniz'in işini bitirmiştik. Biz Deniz'in işini bitirmiştik de sen işi bok ettin.
Biz ona bir nuska. He ya hiç sorma.
Kardeşim sen değil mi?
Hı? Sen işi bok ettin.
Yazgül abla.
Sen kalktın adamın yüzüne söyledin benim sevgilim
Bak.
Ben bunu mutfağa götüreyim.
var dedim. Manitam var dedim.
Sen bunu mutfakta yesen olur mu ya da daha sonra?
Ben tabak
Sıkıntı orada.
ben yavaş yavaş yiyorum ya.
Fenomen yazıyor.
Kolayı değil mi öbürü?
Bana iyi ki kardeşim
Al.
<clears throat> Dur bakın ben yorumları
gelmiş.
Senin ne yapayım ben?
takip edeyim arkadaşlar. Bunu diğer telefonda takip ediyorum.
Ben yavaş yavaş yiyorum ya.
Bakın birisi yazmış orada ya.
Bana bir tane tabak getirin.
Abla ben dün düğme yaparım sana.
Allah şunu
He yaparsın bana düğme.
Hazal daha güzel.
Tamam kızlar yaparız.
Kim yapacak sana dövme?
Valla o da öyle demiş ya bak. Tamam arkadaşlar olur.
Ay.
Ya ama kimdir bu Yazgül? Tanıyor musun?
Şunu kapat.
Tanımıyorum şimdi takip ettim. Ben bir onu hesabını bir bakayım araştırayım.
Şey ver bana bir tane tabak getirelim.
Hı?
Tabak nasıl? Çok güzel. Ya
Her türlü büyü yapar, yaparız.
tabak Tabak kokuyor.
Nasıl her türlü büyü?
Vallahi büyü, birisi orada öyle yazmış. Demiş büyü yapacağız. Arkadaşlar biz büyüyü kime yapacağız biliyor musunuz?
Ne?
Denize yapacağız, denize.
Ah.
Deniz çok zengin, biz denize yapacağız.
Valla ben de yaptım.
Belki düğme parasını çıkartırız ondan. Değil mi Bozo?
Aynen aynen. Onun bir ağzına sıçar.
Denizi, Denizi yayına alacağız. Ben de sen biraz yirmi üç yıl yapacağız aşkım.
Buna yani öyle bir büyü yapar ki ya, ya, Yazgül diye diye köpek gibi her gün avlasın.
Burada çok güzel bir tane kız istek atıyor. Alayım mı Bozo?
Ama alma kimse, Davaro gelecek.
Ama güzel bebek gibi.
Alma, yabancıyı alma.
Alma alma Davaro gelecek.
Tamam.
Mugu em
Sonra sonra ben gel alırım da alırım.
em neveş miş da ne Davaro rabı ke vakti kuşka bura beje Yazgül. Daha
Ya tamam.
Valla ben, ben yayın yaparım kardeşim de eve gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar gel dur Hazal. Deniz gelsin bize aslında aslında biz düğme yapalım.
Hazal gel Hazal istek at. E, Deniz de geliyor.
Düğme yapak da Deniz büyü yapacağız.
Yapmıyor ki.
Bunu nüsha yapacağız. Şimdi hoca bir tane hoca var, Bozo'nun arkadaşıdır. Onu şimdi yayına getireceğiz.
Takip edin beni hele bir takip.
Biz şey nüsha yapacağız. Bize para. Bize bir alsın, bir hediye alsın, biz düğme yapacağız arkadaşlar. Zavallı paramız yok. Deniz zengin yani.
Ne koç.
Yani Elbistan'da. Nerede oturuyor?
Ee, Hazal istek atsana bize.
Nerede oturuyor Deniz?
Dur.
Deniz geliyor.
Deniz nerede oturuyor? Amerika'da oturuyor.
İtalya İtalya.
Ha, İtalya yarısı onun.
Evet.
Hepsi o yiyecek değil yani, bize de versin.
Aynen aynen ma.
Değil mi Bozo? Yani yazık günah.
Dur, e, Davaro da geliyor. otuz yedi saniyesi var Hazal.
Dur.
Kızı Hazal sen sevgili mevgili mi yaptın?
Ne diyor?
Hazal'a mı dedin, bana mı dedin?
Hazal'a diyorum böyle kendine bakıyor bakıyor dedim sevgili mi yaptı?
Ben.
Ben.
Hazal Hazal.
Yok Boza abi yok öyle bir şey.
Hmm. Bana simil efendim benim simil de nasıl bir simil anlamadım ya. Aynı pısırın similine benziyor ya.
Yok, yok. Her haline yakışıklısın vallahi, yakışıyor sana.
Vallahi bunu bir simil efendim mu?
Ya bu çok komik bir insan. <laughs> Ama yakışıyor. Yakışıyor sana. Sen saçın çıkmadı mı Bozo?
Anne Asenacığım.
Saçın çıkmadı mı?
Çok da gene kestim.
İyi yaptı ama yakışıyor sana. Yakışıyor.
Ya Nur biliyorum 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 Nur biliyorum.
Ben nerede? Ay yapmadım.
Janka Deniz çıkmadı. Deniz gelsin hocayı da alalım, buna bir azı bağlayalım.
Tamam Deniz geliyor Deniz geliyor.
He, ama bu sefer bir senelik olsun büyüğü. E, kırk günlük olmasın.
Hazal bu saç sana çok yakışır.
Evet arkadaşlar aramızda çok değerli İngiltere'nin fenomeni.
Aha geldi.
Seni çok sevdim, başkasına yar etmedim.
İngiltere'nin Keriz Bankı. Aramızda Keriz Bank Davaro.
Bu acıya dayanamam Yazgül, her gün her gün. Aa, aa,
Hazal P K'yı kabul et Hazal.
Bir tane hevi cem heaven.
Aa!
İki tane koma yan yana.
Aa!
Şoka girdi adam.
Sevdim seni yaz gülüm, başkasına yar etmem.
Bak biz iki tane koma yan yana.
Kaptılar seni beğendim, ben senin için ağlar dururum.
Gerek.
Geri dön sevdim, geri dön. Adını Yazgül koydular, acıyı bana verdiler.
La Baycur'u da çağır, o da ba Baycur da sana söylesin.
Bir selam verdi de söyle, beni rezil ettiler.
Bana hazala aslında hile yaptı. Eyvah eyvah esas kara bildi. Ben
Kara kara dediler, cebinde yoktu para dediler.
biz
Bu sevdayı yar ettiler, başkasına kaptırdılar.
daha çok pişman olursun. Başını duvarlara vurursun.
Halinden.
İki tane güzel kadın yan yana.
Bu rezilliğine hiç utanmıyor mu?
Kafamı kel yaptılar yaz gülüm.
Oo Baycur, Baycur, Baycur selamlar, Baycur selamlar.
Ben dayanamadım. Ah gülüm oy, vah gülüm oy, vah gülüm oy, oy. Yaz gül.